يا أمتي فاستبشري مهما تكاثرت الجراح، والله مولانا ولا مولى لهم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أستعوذ بالله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال تبارك الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. Size bir iyiliğin, bir hayrın dokunması onları üzer. Bir belanın, bir şerrin size gelmesi onları sevindirir. Ve in tasbiru, sabrederseniz ve tetteku, sakınırsanız, temkin sahibi olursanız onların size karşı sunabilecekleri, yapabilecekleri tuzaklar size hiçbir zarar veremez diyor Allah Azze ve Celle. Bugün inşallah nasihatleşeceğimiz, üzerinde duracağımız konu abiler, zafere ve nusreti elde etme yollarından birkaç kavram üzerinde inşallah duracağız. Şimdi bizler hesaba çekileceğimiz kitaptan, levh-i mahfuzdan ne zaman ki bize Rabbimizden gelen mesajlara, ne zaman ki uyarılara kulak verirsek, bunlara yoğunlaşırsak, o zaman bizler izzeti, temkini, kurtuluşu elde eden kullarından olacağız Allah Azze ve Celle'nin. Şimdi Yine Allah Azze ve Celle ayette diyor ki Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, İn tettekullaha yec'al lekum. Allah Azze ve Celle'den korkarsanız, Allah Azze ve Celle'nin hudutlarından sakınırsanız, bundan imtina ederseniz, yec'al lekum, iyi ile kötüyü, pis ile temizi, hak ile batılı ayırt edecek furkanı verir size. Vasfa ulaştırır sizi. Ve yukeffir ankum seyyiatikum. Ve sizin kusurlarınızı örter. Sizin Allah'a karşı işlemiş olduğunuz günahlarınızı gizler. Bunu kullarına göstermez. Bunu kendi katında gizli tutar. Ve yaghfir lekum. Ve günahlarınızı da bağışlar. Vallahu zul fadlul azim. Allah muhakkak ihsan ve lütuf sahibidir kullarına diyor Allah Azze ve Celle. Şimdi Allah Azze ve Celle bu ayetinde bizlerin onun bize sunmuş olduğu, nehyetmiş olduğu şeylerden ne zaman ki imtina edeceğimiz zaman, ne zaman ki bundan sakınacağımız zaman bize iyi ile kötüyü bilmediğimiz, bizim bilmediğimiz, iyi ile kötüyü, hak ile batılı ve pis ile temizi ayırt edecek bir vasfa ulaştırabileceğini Allah Azze ve Celle bize zikrediyor. Şimdi İnşallah burada kulaklarınızı iyi açın ve dinleyin abiler. Umulur ki bundan biraz kendimize pay sahibi olabiliriz. Şimdi Allah Azze ve Celle bir kavme, bir topluluğa azabını indirgeyeceği zaman, ahiret azabından önce dünyada helaka düçar kılacağı zaman Müslüman ve müşrik, habis ve takva sahibi olan kimseler arasında bir ayrım yapmayacaktır. Tekrar ediyorum, Müslüman ve müşrik, habis ve takva sahibi olan kimseler arasında Allah Azze ve Celle bir ayrım yapmayacaktır. Azabını düçar kılacağı kavimler arasında, topluluklar arasında. Şimdi bizler bundan dolayıdır ki kendimiz ve kardeşlerimizin düşmüş olduğu hatalardan ve amellerimizde göstermiş olduğumuz gevşeklikten birbirimizi alıkoymak zorundayız. Birbirimizi bu meselelerde nehyetmek zorundayız. Çünkü şimdi az önce dediğimiz gibi Allah Azze ve Celle bizlerin vasıfları arasında bir fark gözetmeyecek. Sabahtan akşama kadar hayır amelinde kendi uzuvlarıyla bulunan veya münafıklık yapıp da bunu dilleriyle söyleyen arasında Allah Azze ve Celle bir fark gözetmeyecek. İkisini aynı kefeye koyacak. Dünyada azabı takdir ettiği halde.
Devamında bizler gerçekten bugün öyle bir topluluğun, öyle bir kavmin içerisindeyiz ki pisliğin, fuhşiyatın, habisliğin en üst zirveye ulaşmış, Allah Azze ve Celle'ye karşı haddini aşmış, tuğyanlaşmış olan bir topluluğun, kavmin içerisindeyiz. Bizler burada eğer Allah Azze ve Celle'den bir rahmet umuyorsak, eğer Allah Azze ve Celle'nin bize rahmetiyle muamele etmesini umuyorsak, herkes yanındakine nasihat edecek. Herkes yanındakine nasihat edecek. Herkes yanındakine nasihat edecek. Herkes Allah Azze ve Celle'nin azaba düçar kılmış olduğu vasıflardan kendisini, çevresindekini ve tüm her yerde bulunan Müslümanlara nasihat edecek. Bizler eğer ki bu söylenilenlere kulak vermezsek, bu edinilen nasihatler çerçevesinde kendimizi düzeltmezsek, bunları bertaraf edersek hep birlikte batacağız. Başka bir açıklama yok. Eğer bunları uygulamazsak hep birlikte batacağız. Bu bugün karşı çıktığımız, bu bugün kendilerine savunma uyguladığımız kişilerle hep birlikte onlarla batacağız. Ama yok, edinilen nasihatler çerçevesinde Allah Azze ve Celle'nin bize zikretmiş olduğu uyarılar karşısında buna itaat edersek, bunları kendi amellerimizde uygulamaya hayır olarak yoğunlaşırsak hep birlikte çıkacağız. İnşallah. Hep birlikte bunun üstesinden geleceğiz. Şimdi Allah Azze ve Celle ayette diyor ki: Efe eminu mekrallah. Allah'ın azabından emin mi oldular? Fela ye'menu mekrallahi illel kavmul hasirin. Allah'ın azabından, Allah'ın ateşinden ancak hain olan, ancak zalim olan bir topluluk emin olur. Allah'ın azabından ancak hain olan, ancak zalim olan bir topluluk emin olur. Şimdi sokağa çıkın, dışarıya çıkın ve insanlara sorun abiler. İnsanlarla bir istişare edin. Hangisi Allah Azze ve Celle'nin azabından emin? Acaba bir kişi bile Allah Azze ve Celle'nin ateşinden şüphe ediyor mu?
Yani kendilerine sorsanız hepsi kendisini cennetin ortasında zannediyor. Hepsi kendisini cennetin ortasında zannediyor. Şimdi düşünün ki bizler bu hain olan, bu habis olan topluluğun içerisinde bulunmaktayız. Bırakın bunlar Allah Azze ve Celle ne diyor merak etmeyi, bırakın bunu dinlemek istemeyi umurlarında bile değil. Umurlarında bile değil. Ve az önce dedik ki işin burada en önemli noktası, burada en can alıcı noktası Allah Azze ve Celle yeryüzünün ve gökyüzünün Rabbi olan Allah Azze ve Celle bizi bu topluluktan ayırdı. Bizim tekfir ettiğimiz, bizim yeri ve zamanı geldiğinde canını ve malını helal kendimize saydığımız topluluktan Allah Azze ve Celle bizi ayırdı. Ya Allah Azze ve Celle bizi onlardan kılsaydı, ya Allah Azze ve Celle bizi onlardan biri yapsaydı, halimiz ne olurdu? Herkes kendi nefsine bunu sorsun. Allah Azze ve Celle bizi bu topluluğun, bu kavmin vasıflarına sahip kılsaydı bizler ne yapacaktık? Yani diyorsak ki bizi bunlardan ayıran, yani yaşama gayesi yeme içmeden, eğlenceden ibaret olan bu pisliklerin, bu habislerin vasfından ayıran Allah'a hamdolsun bize diyorsak, gerçekten bunu samimiyet ile izhar ediyorsak, Allah Azze ve Celle'ye hamd etmeye çalışıyorsak, bu kendisinden sakınılmaya, bu kendisinden haya sahibi olmaya yetecek bir vasıf değil midir? Madem ki Allah Azze ve Celle bize bunları kıldı, madem ki bizi bu vasıflara muvaffak kıldı, kendisinden hamd edilmeye, kendisinden imtina edilmeye değmez mi? Eğer ki değer diyorsak, bu amelin şükrünün bir bedeli yoktur abiler. Ne yaparsanız yapın, Allah Azze ve Celle'nin yolunda cihad edin, Allah'ın bu vermiş olduğu bu nimetin bir bedeli yoktur. Ödenmez yani. Eğer diyorsak ki elhamdülillah bunların hepsini sadakatimizle, ihlasımızla, samimiyetimizle izhar etmemiz lazım. İhlas ile amellerimize bunu dökmemiz lazım. Ve bilelim ki temizlik, kurtuluş ve izzet İslam'ın ve Müslümanların davetine icabet iledir. İslam'ın ve Müslümanların davetine icabet iledir. Gerek sözlü olarak, gerek fiili olarak.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bahsedeceğimiz ikinci kavram abiler, bizler farklı ahlaklara sahip olan insanlardan olabiliriz. Farklı ırklara sahip olan insanlardan olabiliriz. Farklı yörelere sahip olan insanlardan olabiliriz. Yani bütün ahlaklarımız, bütün vasıflarımız birbirinden farklı olabilir. Fıtrat gereği. Şimdi bizlerin tüm bunlara rağmen şunun bilincinde ve şunun şuurunda olmamız gerekir ki bizler kafirlerden ve emin olmadığımız bu müşriklerden gelebilecek olan şer'i, belayı bir cemaat olarak def edebiliriz. Bir topluluk olarak bunların üstesinden gelebiliriz. Bütün peygamberlere baktığımızda, onlardan sonra selefe baktığımızda gerek bidat ehlinden, gerek ki kendilerine karşı mücadele veren müşriklerden Musa Aleyhisselam siz burada kalın, ben gidip onları alt edip geleceğim demedi. Nuh Aleyhisselam siz burada kalın, ben 2-3 kişiyle gidip bunları halledip geleceğim demedi. Yek vücut ile, cemaat olarak, toplu olarak bunların yapmış olduğu fiillerin veya fiiliyatların üstesinden ancak gelebiliriz. Cemaat olarak ve bu bilinci, bu şuuru kendimizde tazeleyerekten. Şimdi dedi ki bir araya gelerekten, tek bir bayrağın altında toplanaraktan onlardan gelen şerri ve onlardan gelen musibetleri def edebiliriz. Ayrı ayrı olmak ile değil, fırka fırka olmak ile değil, parça parça olmak ile değil. Bilakis tek bir emirin, tek bir sorumluluğun, tek bir çatının altında başarının gayesi yatmaktadır. Başarının gayesi tek bir çatı, tek bir topluluk ve tek bir emirin altında yatmaktadır. Eğer başarı iki kişiden, üç kişiden olan kişiler veya sorumlular arasında olsaydı bu tecrübe edilirdi ve bu insanlar arasında da uygulanabilirdi. Bunları rahatlıkla yani bunları da anlatabilirdik, bunları da nasihat edebilirdik. Lakin görmemiz ve buna ulaşmamız gaye bu ki kesinlikle başarıda elde edilebilecek gaye, temkine ulaşabilecek gaye tek bir emirin ve tek bir çatının sorumluluğu altına girmektir.
Tek bir topluluk dedik ya abiler, tek bir emir dedik ya. Burada yine başarının sırlarından bir tanesi de itaat ile gelir abiler. İtaat ile gelir. Nefsimize hoş gelen ve hoş gelmeyen durumlarda itaatsizlik ile değil. Bilakis bize emredilen, bize söylenen şeylere itaat ederekten Allah Azze ve Celle'nin bazı hayırlardan muvaffak kılmış olduğu kimselere ulaşabiliriz. Şimdi ne zaman ki Müslümanlar bir araya geldiler, ne zaman ki Müslümanlar cem oldular, ne zaman ki bazı hayırlardan yoğunlaşmak için bir mücadeleye giriştiler ve başkaları hemen devreye girdi. Başkaları hemen devreye girdi ve şeytanların yapmış oldukları ilk şey ne biliyor musunuz abiler? Bu uğurda şeytanların yapmış olduğu ilk şey aramızda kardeşlik duygusunu bize getirdiler. Kardeşlik duygusunu bize unutturdular. Bize ne için kardeş olduğumuzu, ne için, kimin için bir davayı güdeceğimizi unutturdular bize. Yani bundan eser bile bırakmadılar. Bundan eser bile bırakmadılar. Şimdi ve bunları bilerekten, bu nasihatleri öğrenerekten, hatırlayaraktan kendimizi Allah Azze ve Celle'nin ahirette vermiş olduğu azaptan önce, yani dünyadaki helaktan birbirimizi korumalıyız. Ve Rabbimizin üzerimizdeki olan nimetlerinin şükrünü bu vasıflarla, bu amellerle ortaya koymalıyız. Şimdi Allah Azze ve Celle ayette diyor ki ve innehu, bu muhakkak ki bu letezkiratul muttakin. Letezkiratul lil muttakin. Bu muttakiler için bir öğüttür. Bir hatırlatmadır. Allah Azze ve Celle kendi zikrinden bahsediyor. Bizim için yani bir müttaki isek eğer hatırlatmanın bir nasihatin olduğunu söylüyor Allah Azze ve Celle. Belki de bizim bu nasihatleri almamamızdandır. Belki de bu nasihatlere kulak vermememizdendir. Kardeşlerimizin ve bacılarımızın bulunmuş oldukları konumlar ve karşı karşıya kalmış oldukları ameller. Belki de bizim kendimizi, nefislerimizi ve çekişmelerimizi artık kenara bırakıp yola devam etmememizdendir. Bacılarımızın ve kardeşlerimizin bulunmuş olduğu konumlar.
Şimdi Allah için bunu yine kendi nefsinize bir sorun abiler. Bizler bu bacılarımızın ve kardeşlerimizin bize yüklemiş oldukları bu veballer ile, bize yüklemiş oldukları bu ağırlıklar ile hangi birimiz Allah Azze ve Celle'nin karşısında dik durabiliriz? Bir mücahit mi? Uzuvlarıyla Allah Azze ve Celle'nin yolunda cihad eden bir mücahit mi bu hakka, bu vasfa daha sahiptir? Yoksa bizim gibi sabahından akşama kadar bunu dert edinmemiş, yeri geldiğinde, haftası geldiğinde bunları dile döken, bunları insanlara anlatanlar mı Allah Azze ve Celle'nin huzurunda dik durabilir? Yani bizler bu veballer karşısında Allah Azze ve Celle'ye hesap verecek bir yetkide, bir güçte bulabiliyor muyuz kendimizi? Bunu kendimize sormamız gerekmez mi? Bunun sorgulamasını kendi nefsimize yapmamız gerekmez mi? Ve vallahi bizler Allah Azze ve Celle'nin karşısında Müslümanlar bu haldeyken dik duramayız. Vallahi Allah Azze ve Celle'ye karşı bir hesap içerisinde olamayız. Ve tüm bunlara binaen artık gidişatın ne olduğunu, artık yapılması gerekenlerin ne olduğunu bilip bu şuurda, bu ameller ile amel etmemiz gerekir abiler. İlk başta, ortada ve sonda dediğimiz gibi kendimizi Allah Azze ve Celle'nin razı olmadığı bazı ahlaklardan ve bazı amellerden alıkoymak zorundayız. Bunları birbirimize hatırlatmak zorundayız. Yani çünkü yine ilk başta dediğimiz gibi yani azaba düçar kılınırsak birlikte kılınacağız ha. Çıkacaksak da birlikte çıkacağız yani. Aramızda bazı görev alan almayanlarla değil. Onlar da çıkacak yani Allah Azze ve Celle eğer bizi ihlaslı kılarsa. Eğer bizleri bu amellere muvaffak kılarsa. Ve bizler bu vesileler, bu sebepler ile amellerimizi bereketlendirmeli ve Allah Azze ve Celle'den bir zafer, bir nusret ile dualarda bulunmalıyız. Umulur ki Allah Azze ve Celle aramızdan olan veya yanımızda olmayan bazı Müslümanların ve kardeşlerimizin duaları ile bizi hayra muvaffak kılır. Allah Azze ve Celle bize hakkı hak olarak bilip ona iman etmeyi, batılı da batıl olarak bilip ondan içtinab etmeyi nasip etsin. Allah Azze ve Celle bize vaat etmiş olduğu yardımını bir an önce bize indirgesin, bir an önce bize yansıtsın. Bize amellerimiz ile değil, kendisine sunduğumuz amellerimiz ile değil, küfrün ve şirkin dışında rahmetiyle muamele etsin. En büyük kurtuluş ve en büyük gaye bu sırların ardından ötesinden gelir.
Subhaneke Allahümme bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfurike ve etubu ileyh. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Ve akimus salah.